Kalk lan işe gideceksin kalk. Sabah oldu oğlum, işe gideceksin kalk. Hadi üstüne giyin. Hadi üstüne giyin, salak salak bakma hadi kalk.
Selam dostlar, Godzilla vs Kong çıktı. Ama ufak bir sorunumuz var gibi. Bu film olmamış.
Really, nigga?
Şimdi bazılarınız bana söyleyecek ama öyle. Bazılarınız filmi beğenmiş olabilir, bunda sorun yok ama benim açımdan film eksik. Anlatılmak istenen hikayeyi kısa sürede anlatmaya çalışmışlar. Filmin süresinin 1 saat 53 dakika olduğu duyurulduğunda ben bu filmin kopuk olacağını tahmin etmiştim. Ki öyle çıktı. İlk 3 film güzeldi ama bu film ne yazık ki olmamış. Fragmanlar bizi bayağı gaza getirmişti ama evet, yine ama videoda amayı çok fazla duyacaksınız ama film o kadar gaza getirmedi. Aslında bizi fragmanlarla bütün filmi izletmişler diyebilirim. Godzilla ile Kong'un okyanustaki kapışmasında ek bir şey yoktu. Görmediğimiz tek şey Mecha Godzilla'ydı sanırım. Şimdi asıl soruya cevap vereyim. Film izlenir mi? İzlenir. Beklentilerimin altında bir film olmuş ama yine de vakit öldürmek için izlenir. Fazla sıkmıyor ve bazı kapışma sahnelerinde gaza geliyorsunuz ama işte bazı. Filmin kötü yanı insanlara gereksiz yere fazla değinilmiş. Filmden bu insan sahnelerini atsak filmi yine anlayabilirmişiz gibi geliyor. İyi yönleri Godzilla, Kong, Mecha Godzilla ve diğer titanlar idi. Benim şu saçma teori videomu izlediyseniz zaten söylediğim çoğu şeyin tuttuğunu göreceksiniz. Ben bu teorileri üretirken üstüne fazla düşünmemiştim aslında. Fragmanda ne gördüysem onu söylemiştim ki filmde de fragmanda ne gördüysek o var. Ghidorah'ın kellesiyle ne yaptıklarını bildim. Godzilla'yı neyin kışkırttığını da bildim. Apex şirketinin ne bok yediğini de bildim. Üstüne fazla düşünmedim bile. Zaten her şey bariz bir şekilde gözümüzün önündeymiş. Ben bu film hakkında bir dakikadan fazla konuşup boşa vakit kaybetmek istemiyorum. Herhalde video 1 dakika ya da 30 saniye falan olmuştur. Her neyse, film hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olursanız fena olmaz. Şimdilik benden bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.